Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir günü ve çok özel bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız dostlar. 2.6 güncellemesi ve adım adım bizi böyle sallandıra sallandıra gelir ve yaklaşırken inanılmaz yenilikler var dostlar. Bugün gerçekten çok heyecan verici bir video ile karşınızdayız. Oyunda bayağı bir şey değişiyor dostlar. Ben size şöyle biraz konu başlıklarını okuyup sonra sıradan video içerisinde beraber bakalım. Konu başlıklarımızda dostlar materyal değişiyor. Bildiğiniz o silah geliştirme materyali var ya, şu an ekrandaki her zamanki bildiğiniz o mor materyal değişiyor. Buna bakacağız. Mystic Force hepimizin çok sevdiği Mystic Force, inanılmaz setlerin geldiği ve kolay alındığı Mystic Force'un malzemesi de değişiyor. Acaba sistemi değişecek mi? Soru işaretlerini getiriyor yanında. Bilmiyoruz. Beraber bakacağız. Erangel'da dostlar Miramar'daki ikili araba geliyor ama ve lakin bu arabaya bir özellik geliyor ki kimse para yatırmadan gerçekten inanılmaz bir özelliğe sahip olacak. Üstü böyle kapanıyor, açılıyor falan. Bunlara bakacağız ve Erangel'a geliyor. Bildiğin modlu Erangel'a geliyor dostlar, yeni araba modeli. Bunun da sebebinin yeni bir araba markasıyla yapılacak işbirliği olduğunu düşünüyorum bu arada. Hatırlıyorsanız dostlar Mutant'tan bahsetmiştik. M16'yı denemiştik ama Mutant'ı denememiştik. Bugün onu da deneyeceğiz. Çünkü tek değilim. Luzi yanımda, Levin yanımda, beraber bir şekilde bulacağız. O gün tektim, bulamamıştım. T-Rex dostlar bağırınca hasar veriyor. Buna bakacağız. Dash tuşu var, ona basınca suyun dibinden giriyor, üstünden yüzüyor falan, bunlara bakacağız. Geliştirilebilir buggy desenimiz var. Öldürme mesajlı molotofumuz var. Yeni yoldaşlarımız var. Yeni nihai setlerimiz var. Baya baya bir şeyler var arkadaşlar. Eğlence parkında da yenilikler var. Şimdiden lütfen birer like atmayı unutmayın. Bu like'lar çok önemli. Şu anda atarsanız durup çok mutlu olurum. O zaman videoya başlayalım. Lan ölüyorum. Arkadaşlar size konuşma yaparken biz sizi bekletmemek için buradan arabayı bulduk bizimkilerle.
Geliyor.
Ben şunu bir keseyim. Bu arada arkadaşlar bu her başlangıçta artık yanınızda oluyor. Bildiğiniz yani artık bu palayla. Aa! Botta mutant var lan Levni. <laughs> Bulamadım bulamadım.
Aa çok
<laughs> Ben buldum beyler, gelin, parçayı aldınız mı siz?
aldım, bende var.
Süper.
M16 şey abi. Senin videoda izlemiştim ben. Eskisi gibi seri değil. Halletmişler onu.
Düzeltmişler mi?
Hı hı.
Bizim o videoda M4'ten bile daha seriydi bu arada.
Çok fark ediyor abi.
Luzi nerede?
Öyle mi?
Oha oha oha.
Harbi mi?
Çok uzaksın Luzi.
Ben yakın olan benim.
Ha pardon, yakın. Çok uzaksın, ağzına tükürdüm Levnisi. Puh.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz gibi önümde bir araç var. Bu arabayı hepiniz biliyorsunuz. Bu araba Miramar'daydı değil mi beyler, yanılmıyorsam?
Evet.
Evet abi, Mira var.
Bu araba Miramar'da dostlar bildiğiniz gibi. Bu araba artık Erangel'a geliyor ve bu arabada inanılmaz bir özellik var. Abi gerçekten hani hiç para yatırmamış birisinin bile bunu skin gibi yapabiliyor olması müthiş olacak. Gel buraya. Kim bu? Luzi, gel gel otur yanıma kardeşim. Luzi, havalar biraz serin gibi kardeşim.
Oturdum abi.
Üşümüşsündür sen şimdi.
Ben üşüdüm abi, evet.
Kardeşim ben senin üşümene izin verir miyim? Ben senin üşümene izin verir miyim? Kapattım kardeşim arabanın üstünü.
Oo, ceketini falan <laughs> ver zannettim.
Nasıl özellik? Oy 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 oy. Arkadaşlar bakın şurada bir tuş var. Ahmet bir zoom abicim. Bakın arkadaşlar basıyorum açılıyor, basıyorum kapatıyor, kapatıyor. Beyler ben size açık söyleyeyim. Kesin böyle çok önemli bir araba firmasıyla anlaşma yapılacak. Anan <laughs> ne yaptın oğlum? Anan dedim yanlışlıkla bu arada.
Pardon.
Ellerinden öperim. Şimdi <laughs> bak bak.
Çarpmadım bile.
Beşlere de çok güzel oluyor bu kapatıp açma.
Levni bir gel sen yapsana bakayım. Ben ikinize bakayım.
Dur yapıyorum abi.
Bakın arkadaşlar.
Yani ben biraz üşüdüm ya.
Oh.
Of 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 müthiş. Bir daha yap. Gerçekten müthiş görünüyor. Var ya, Ferrari ile işbirliği gelir mi? Bir tek onunla gelmedi çünkü. Ferrari'nin böyle üstü kapıları açılır modelleri var çünkü.
Yalnız bu dört kişilik, gel yanıma.
Nasıl 4 kişilik lan?
Gel.
Bu araba 4 kişilik mi?
Evet. 4 kişilik abi.
Aa.
Evet.
Bu araba Miramar'da 2 kişilik değil miydi?
Yok abi.
İkili de var, dörtlü de var.
İkisi de var.
Ha, bu dörtlük olanı değil
O
Belki ikili de
mi?
acaba
gelmiş olabilir.
Oğlum o zaman Toros'a rakip geldi bildiğiniz. Toros'a bildiğiniz rakip geldi.
bu modelinde desen vardı ya abi. Bu o mu acaba?
Hı hı.
Değildir onun ya.
Şu an desensiz hali bu arada, onu söyleyeyim.
Let's head to here.
Beyler şu yakın yeşile gidelim isterseniz. Oradan hem loot yaparız hem birkaç hayvan falan sahipleniriz.
Let's head to.
Şimdi arkadaşlar mutantın otomatiğini deneyeceğiz. M16 Levni diyor ki hızını yavaşlatmışlar diyor. Harbiden öyle bir şey var mı? Ona bakmış olalım beraber. Şimdi arkadaşlar bakın parçayı taktık ve otomatikman oto tuşu çıktı bakın. Demin yoktu ve mutantta şu anda otomatik moddayım.
Get in the car.
Arkadaşlar mutant otomatik, biraz sesi yükseltiyorum bir dakika. Deniyorum. Lan bu nasıl otomatik?
Ne oldu?
Oğlum tak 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 çok yavaş. Sesi duyuyorsunuz değil mi? İyi olmuş, iş görür ama nasıl biliyor musun?
Ben de kız.
Tak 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 tak. Şöyle sıkayım mı sıkmayayım mı gibi. M16'ya bakalım. M16 geçen gün ratatata hayvansal tarıyordu.
Harbiden ya. Keşke inşallah öyledir.
Tekrardan otomat arkadaşlar bakın. İnşallah öyledir bence de. Çünkü çok hoştu. Düzeltmişler. Evet, hızlı düşmüş beyler.
Abi belki sen emülatörden girdin ya.
Yok oğlum ne alaka?
Yok yok.
Olmaz mı?
Bakın arkadaşlar parça takıldı. Burst ve single var. Yani parçayı taktığım andan itibaren tak oto oluyor. Ama hızı yani tatmin etmedi ya. Sarmadı beyler.
İlk baştaki gibi olsaydı M4'te kapışırdı.
M16'nın geçenki hali arkadaşlar bir şeye sevinmeye başlamıştık işte. M16 skinleri artık boşa gitmemiş olacak falan da. Şu an aynı fikirde değilim. Lan bot bir dakika dur. Dur bot. Yakın temasta hiçbir şey ama uzakta iş görür arkadaşlar bayağı. Burada bir tane daha sıkan var. Sekme oranı bu arada gayet iyi. Ama çok da yavaş sıkıyor yani. Hemen onu otomatik mutantımızla onu da indirelim. Nereye gittin lan Kamil?
Burada burada.
Heh.
Bir şey söyleyeceğim.
Watch out!
Bu uçan var ya dinozor.
Heh. Evet.
Bunda yeni bir şey gelmiş galiba.
Nasıl yani?
Üstüne alıyor ya mesela seni. Gel abi buraya.
Geliyorum.
Onun yanında bir tane daha tuş gelmiş. Yoksa ben mi ilk defa gördüm? Çince yazıyor böyle.
Yo vardı vardı vardı.
Var mıydı?
Şu an bende drive yazıyor sadece.
Şey diyor abi. İçine gir abi orada Çince şey.
Ha, o tutma işte.
Yani adamı ayaklarını alma var ya.
Evet.
O tutmanın solundaki ne?
Abi biz geçen bölümde havadan atmayı göstermemiştik değil mi?
Ha, al beni abi.
Oğlum seni atsam ne olur? Botu atayım ki düşsün bot.
Bot var mı ki?
Gelir şimdi, gelmez mi? <laughs> Gelir ya. Şuradan bir yerden gelir.
Ben de at.
Seni de mi atayım? <laughs> Tamam ya, bu kadar istekliysen gel.
Ben de at.
<laughs> Gel atayım kardeşim ya.
Geldim.
<laughs> Atıyorum. Levni'yi yakalıyorum arkadaşlar. Zınk. Aldım, götürdüm, yükselttim. A, takım arkadaşını trollememek amaçlı atılmıyor olabilir ama Levni. Bakayım.
Dene. Aha şuraya.
Büyük ihtimal öyledir.
Aa, attım lan.
Paraşüt açılıyor paraşüt.
Evet, paraşüt açıyor ama rakipte açılmayacaktır bence.
Bence de büyük ihtimalle.
Buraya böyle bir şey gelmiş abi bu ne?
Marked a location.
Aa, bu yoktu. Bu ne lan? Bu ne oğlum?
Aa bot var abi bot var.
Bot var.
Ha sandık var içinde.
Oha.
Sandık var üstte.
Havadan mı giriliyor buna?
Büyük ihtimalle.
Aa bak, yanında uçma rampaları var zaten.
Sandık var abi.
Tamam onu. Aa, üstte evet, sandığı gördüm. Üste direkt anladım. Dur ona bakacağım. Bot nerede? Şu üstten fırlatmayı da arkadaşlar geçen gösterememiştik. Ne de olsa bir daha bakarız bir şeyler değişir diye. Bunu da göstermiş olalım. Sonra diğer konu başlıklarımıza geçelim. Hop, ben şu botu bir yakalayayım. Gel lan buraya. Ağzına çaktım seni. Arkadaşlar mesela düşmanlar buradan koşuyor değil mi? Aralarından birini alıp götürüyorsunuz böyle.
<laughs>
Yükseltiyorsunuz, yükseltiyorsunuz öyle. Gel lan buraya diye. Yükseltiyoruz. Bir bırakıyorsunuz. Bakın sola bakın ölüm mesajına şimdi. Baba düşüyor orada, gördünüz.
Hı.
<laughs>
Acaba kili sana gelecek.
Bak bak, yüksekten düşerek bayıldı. Bir tane daha bot vardı galiba. Ha, gördüm onu da gördüm.
Evet. Baygınken alabiliyor muyum abi?
Baygınken almayı da deneyeyim. Baygınken alıp alınmıyor olabilir bence. Şöyle buna basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. Tam denk getiriyorsunuz yuvarla. Zank. Ama lan kıpırdadı eşek ya.
Tamam abi.
Bayağı da uzaktan onu ayarlıyorsun ha. Seçiyorsun şeyi. Hadi oğlum. <laughs>
Abi,
Lan oğlum. <laughs> Dur şunu tutacağım ya.
abi ne de paraşüt açmadı bu sefer.
Ama çok aşağıdan bıraktım, o yüzden olabilir. Arkadaşlar baya baya uzaktan tutuyorum mesela. Gel lan buraya. O sen. Oğlum sen Levni'yi mi düşürdün lan? Hı? Oğlum sen Levni'yi.
Galiba
Oğlum sen Levni'yi mi düşürüyorsun lan? Ağzına çaktığımını. Gel lan buraya. Levni, bunu senin yanına düşürüyorum kardeşim.
burun
Sonra gelip seni kurtaracağım.
<laughs> Şimdi düşür abi.
Al lan sana. Al.
Ama havada sıkıyor bir de gerizekalı. Bakın arkadaşlar, düşerek öldü o da.
Aa, kili sana gelmedi değil mi abi?
Öldü mü direkt?
Öldü.
Gelmedi. Şimdi
Önceden bir
Orada bizde
arkadaşlar
taneydi.
gözükmüyor ki.
çok daha önemli konu başlıklarımız var.
Ne?
Let's head to.
Burada Trex'in deniz muhabbetinden başka var mıydı modda bizim bakacağımız bir şey?
O şey bağırması can götürüyor mu abi?
Botun...
Bağırması can götürüyorum. Bot gelir, ona bakarız. Tamam, ondan sonra oyundan dostlar çıkıyoruz. O bahsettiğim malzeme değişmesi falan, onları göstereceğiz size.
Aa.
Oha oğlum nasıl görünüyorsun? <laughs> Oha, şu tipe bak. Hayvan gibi kocaman bir şey var orada.
Hı.
Oha, bot küçücük kalıyor.
Bota bak bir de yanında.
Küçücük, evet, cücük kadar.
Basayım mı o çağrıya?
Şimdi botun canı az mı? Ben bir botu azaltayım mı canını?
Sık abi. Ama burada bir tane daha bot var. Direkt ölebilir.
Oğlum burası safe zone değil ya.
Yok götürmedi şu.
Bunu Aa bak bak bak, öldürdü.
Götürdü.
Ve araba çarpmış gibi saydı, gördün mü?
Hı.
Bağırmaya devam ettiği sürece rakip hasar yiyor beyler bu arada. Bin ona sen. Gelin sahile doğru.
Evet.
Bayağı uzun süre bağırdı ve bağırmanın sonuna doğru bot öldü arkadaşlar. Ve botta araba çarpmış gibi resim çıktı. Çünkü niye o daha eklenmemiş, anladınız mı? Normalde büyük ihtimalle ne olacak? Trex'in ağzı logolu bir şey olur böyle. Hani böyle bir de ses dalgaları olur. Hani onunla öldürdüğünün belirtisi çıkar. Bu arada arkadaşlar saatler olsun, yorumlarınız için teşekkür ederim. Büyük ihtimalle yazmışsınızdır. Hep, çünkü her tıraştan sonraki videoda öyle oluyor. Ben şimdiden teşekkür etmiş olayım, şey olsun böyle geleceğe mesaj göndermiş olayım. Şimdi sen deşe basmadın değil mi şu anda?
Yok basmadım abi.
Bakın arkadaşlar, dur yaklaşayım ben sana. Gel biraz geri. Gel oğlum, nereye gidiyorsun, gel.
Burası derin değildir diye ileri gittim de.
Gel gel. Şimdi arkadaşlar Luzi deşe basmamış. Orada deş diye bir tuş var.
Head toward this point.
Deşe basmadığında bakın suyun böyle üzerinden yüzüyor. Getir bana, getir. Gel yanıma, sonra yan koltuğa geç.
Geliyoruz.
Bir dakikamız var.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar T-Rex.
Geçtim.
Of, abi çok güzel bir şey bu ya. Bakın arkadaşlar şurada bu roar bağırma, tamam mı? Dash tuşu. Dash tuşuna basmazsak bu T-Rex böyle suyun üzerinden gidiyor arkadaşlar. Çünkü yüzüyor bu hayvan, tamam mı? Bu hayvanlar dostlar geçmişte milattan önce de sürekli zaten yüzmeyi bilen hayvanlarmış. Eğer ki dash'e basarsak abi bu hayvan suyun dibinden gitmeli ama <laughs> gitmiyor. <laughs>
Burası derin değildi ya bence. İlerle.
Evet, suyun harbiden şu an dibinden gitmiyor arkadaşlar. Bu arada bayağı hızlı gitmiyor mu suda sizce de?
Ne?
Şu an bir bug olabilir arkadaşlar bu, ya da ben kullanmayı bilmiyorum.
Şey ya.
Çünkü dash'e bastığımızda suyun dibine girmesi gerekiyor ve bayağı dibinden gidiyor.
Belki şey olabilir mi abi? Hani şu en baştan suya girmeden basman gerek.
Belki de. Ya sonuç olarak arkadaşlar suda gittiğini görüyorsunuz yani. Üstünde gidiyorsa mantıken şu derinlikte dipten de gidiyor ama ben beceremedim şu anda yani. Vallahi beceremedim.
Bug'da galiba ya.
Tamam arkadaşlar, oyun için bu kadardı genel değişiklikler. M16'nın hızı ve Mutant'ın hızı bence tatmin edici değil. Chappie tekli modda ta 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 daha hızlı sıkıyor bence. Şu anki otomatik halinden. İlk baktığımızda iyiydi, şu anda kötü. Şimdi diğer yeniliklere geçelim.
Şimdi dostlar ekranda gördüğünüz yeni Mystic Force malzemesi, bakın solda ne diyor? Mystic amblem diyor. Yani o değişiyor. Bu gördüğünüz yeni materyal. Yani bu materyalin rengi niye değişiyor olabilir? Mantığını hani tahmin eden var mı?
Yok abi.
Değil mi?
Yok abi.
Niye? Arkadaşlar bilginiz veya tahmininiz varsa lütfen yorumlarda yazın.
Beyazdan sarı.
Biz bunu anlamlandıramadık. Materyal niye değişiyor abi? Bakın bu ne biliyor musunuz? Materyal parçası. 10 tanesi bir tane materyal yapıyor. Burada neyi gösteriyor arkadaş? Bir tane fotoğraf modu var ya şu anda. Bu sanırım şu anda yani fotoğraf modu aktif zaten ama sanırım gece gündüz yapma yok. Gece gündüz yapma geliyormuş bakın. Tak gece yaptı, tak gündüz yapacak. Yani fotoğraf çekeceğiniz zaman gece gündüz yapabiliyorsunuz. Materyalin dediğimiz gibi dostlar küçük parçacığını 10 tane birleştirince bir tane materyal ediyormuş. Bunun yani çok mantıklı bir sebebi olması lazım. Ama ne? Soru işareti, bilmiyoruz. Bu görmüş olduğunuz yeni nihai setin avatarı arkadaşlar bu arada. Burada şimdi çok önemli şeyler de var. Bu görmüş olduğunuz dostlar bir ultimate set, yani nihai set. Bunun yanında geliştirilebilir silah olarak AMR olacak arkadaşlar. AMR'nin bildiğiniz gibi hiçbir deseni yok. Direkt olarak geliştirilebilir bir desen gelecek ve bu desen gerçekten inanılmaz güzel, böyle kanlı kemikli falan. Şu gördüğünüz setin böyle silah halini düşünün. Birazdan fotoğrafları gelecek o şekilde. 8 seviye mi olur bilmiyorum, vurma efekti olur mu? Bu öldürme efekti. Bu arada gördüğünüz fotoğraftaki gibi olacak arkadaşlar birebir. Net oyun görüntüsü şu anda yok. Yeni barrel'lar falan var. Böyle ölüm mesajı silahlar. Bunlar hep bu arada dinozor falan temalı. Yani güncellemeye özel olacak. Güncelleme ne zaman? 15 Mayıs ile 20 Mayıs arası diye düşünüyoruz. 17 Mayıs falan civarında gelecektir diye düşünüyoruz.
Şimdi ben sana zamanında bir şey göstermiştim ya hani.
Ne?
Dur bekle, ekran veriyorum. Belki bunun o yeni gelen materyalle alakası olabilir. Materyal şey
Tutkal. Silah atölyesi malzemeleri kilit açmak veya modifikasyon için kullanılır. Ya bu şey ya silaha...
Abi bu şey ya, SKS var, ay S12K var ya.
He oğlum evet, bu kendi silahını yapma şeyi değil mi bu?
Bu orayla ilgili bir şey. Evet, S12K kısmı abi bu ya.
bilmiyorum ki abi, benim eski hesapta vardı ama şimdi materyal dedik ya hani. Belki onunla alakalı bir şeydir diye dedim.
Bunu... Yok abicim ya, o yepyeni bir şey. Bu bahsettiğin şey var bu arada yani.
S12K abi bu boyalama işlemi.
Ama
Evet, boyama işlemi muhabbeti. Lan ne yaptın oğlum? Söktün götürüyorsun envanteri.
harbiden bir şey oldu, ne oluyor?
<laughs> Allah seni ne yapmasın ya.
Bir dakika.
Niye envanteri söktün oğlum oradan 2 dakikada ya? Bakın arkadaşlar orta tuşa bastı, bakın ben ne gördüm. Bas bir daha. Tam ekranı çekiyordum. Ulan Luzi bak yine kalbimden vurdun beni. <laughs> Peki şey <laughs> bir dakika bak. <laughs> Dur dur bir geri gel. Jinx'in sesi şey değil mi? Ya deme. <laughs>
<laughs> O hep öyle ya.
Ya da. Harbiden hiç memnun değil gibi, ben de aşırı mutluyum ha. <laughs> Seviyorum. Bu gördükleriniz dostlar dinozor moduna özel şeyler. Bu arada arkadaşlar çok önemli bir şey var. Royal Pass setlerinin artık renklerini değiştirebileceğiz. Royal Pass'tan alınan setleri dilediğiniz renklerde kullanabileceksiniz. Öyle bir ayar gelecek. Ekranda görmüş olduğunuzda dostlar anlamsız dinozor setleri. Bunlar güncelleme özel olacak. Çok bunlara anlam yüklemenize gerek yok. Ben beğenmedim. Güzel değil yani. Komik. Bu arabanın görseli paylaşılıyor her yerde. Yenilenip 2.0 halinde bu oyunun yapmış olduğu arabalar tekrar mı gelecek diye düşünüyoruz. Bilemedik.
Büyük ihtimal gelir abi ya. Şimdi dinozorlar falan da Çıkmış ya.
Bu arada demin Evet, demin söylemeyi unuttuk ama Monster araba, Livik'teki Monster arabada da Erangel'da var arkadaşlar artık. Burada var mıydı? Burada gösteriliyor muydu bilmiyorum ama biz deminki oyun içerisindeyken unuttuk. Şöyle bir fotoğraf gelsin, ben Ahmet'e attım fotoğrafını şu an SS'leyip. SS'te görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Erangel ve Monster araç var. Yani canavar araba. Canavar motor mu? Canavar kamyonet miydi?
Canavar kamyon.
Evet.
Canavar kamyon arkadaşlar. Livik'teki o araba Erangel'a da gelecek. Bence bunun sebebi dinozorlar geldi. Dinozorlar çok çok büyük olduğu için arabalarda böyle ona yetişebilsin falan gibi. Sadece moda özel olabilir. Eğlence parkında belli başlı yenilikler var dostlar. Eğlence parkında bu dinozorları deneyebilmeniz için uçan dinozorlar falan hepsi eğlence parkında da olacak. T-Rex de burada var. İşte arkadaşlarınızla eğlenebilmek, yarış yapabilmek gerekirse, hatta efendime söyleyeyim ne derler onu, uçabilmek için falan da eğlenceli şeyler yapabilmek için bu dinozorlar eğlence parkına da geliyor yeni sürümde. Şimdi arkadaşlar karşınızda geliştirilebilir buggy. Bu buggy 4 seviyeden ibaret olacak dostlar. Bakın seviye 4 hali ve seviye 1 hali diyor burada. Öldürme mesajlı olacak. Yine bu da bu arada dinozor temalı bir buggy. Görmüş olduğunuz gibi. Öldürme mesajı da böyle yeşil falan olacak. Çok gerekli miydi bilmiyorum. Bunlar da yeni petler. Soldaki çok tatlı gibi. Sağdaki de güzel gibi. Ama görüntüleri yok. Sadece fotoğrafları var. Yine bunlar da 2.6 güncellemesiyle birlikte dostlar oyunumuza eklenecek. Fakat burada bakın görüntüleri düşmemiş. Raptor falan diye. Bakın Raptor bilirsiniz işte. Ark'tan bilirsiniz arkadaşlar. Raptorlar falan var ya. Onlar böyle küçük küçük şeyler olarak gelecek abi. Petler olarak. Arkadaşlar bizim listede petlerin görüntüleri varmış. Bakın bu birincisi. Şöyle. Bu da ikincisi. Yani tatlıymış harbiden. Şimdi Royal Pass'taki setlerin renkleriyle oynamadan bahsetmiştik arkadaşlar. Şöyle bir renk değiştir gibi bir buton gelecek. Bastığımızda böyle herkes dilediği renkte kullanabilecek. Bu da tam olarak şey, yani Royal Pass setine sonuçta herkes de oluyor kafasıyla. Royal Pass almak istemeyenler için yeni bir özellik olmuş olacak dostlar. Genel olarak dostlar bu kadardı. Biz de bu güncelleme için çok sabırsızız ama 2 hafta artık bekleyeceğiz. 2 haftalık süreçte bakalım vakit nasıl geçecek. Çünkü şu anki güncelleme güzel ama işte bir Quarry'de var, bir de Stalber'da var ya, bu bizi çok yoruyor oyunlarda harbiden. Çünkü biz Quarry'de dağlardan tepelerden ateş edilmesini istemiyoruz. Stalber'dan geçen uçak da zor bulunuyor. Bu biraz sıkıyor açıkçası. Şu an güncelleme de çok kötü değil ama bu yeni gelecek gerçekten çok heyecan verici. Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.